Öyküsünü eğer iyi alamıyorsam, eğer iyi zaman ayıramıyorsam, sadece radyolojik görüntüye bakarak karar veriyorsam ben mesleki anlamda tatmin olmuyorum. Yaptığım işten keyif almıyorum. Allah bir ilim nasip etmiş. O ilmi eğer karşıya ben doğru bir şekilde, yardımcı olacak şekilde kullanamıyorsam, dostlar alışverişte görsün şeklinde ne bir muayeneyi onaylarım, kendi adıma, kendi payıma ne de yaparım. Yapmam. Ha peki ne yapacağız peki biz? Hasta adına da, hekim adına da hakkımızı arayacağız. Bir işi yapacaksak layıkıyla yapacağız.
Kuvvet kaybı dediğimiz zaman hocam özellikle bel fıtığında ve boyun fıtığında en çok e, insanların dikkat etmesi gereken ve acilen e, bunu işte bir an önce bir uzman hekimle çözmeleri gereken durumlar hangileri?
Bel fıtığı için şunu söyleyebilirim. Çok şiddetli ağrısı var. Ağrı hiçbir zaman belde olmaz. Bel fıtığı ağrısı bel ağrısı yapmaz. Vurgulayarak söylüyorum çünkü doğru bilinen yanlışlar bu. Fizyoterapist meslektaşlarınız da, beyin sinir omurilik cerrahisi uzmanı genç meslektaşlarımız da maalesef bel fıtığı ağrısını bel ağrısı olarak yorumlarlar. Bel fıtığında bel ağrısı olmaz. Kalçanın içine matkapla, bıçakla, şişle oyuyor gibi arka taraftan eğer fıtığınız alt seviyelerde ise L dört, L beş, L beş, S bir gibi ayak topuğuna kadar boylu boyunca bir hat boyunca inen bir ağrı yapar. Üst seviyede ise L üç dört, L iki üç, L bir iki fıtığı dediğimiz fıtıklarsa yine kalçanın içine matkapla, bıçakla, şişle oyar gibi bir ağrı, ağrı dizinize, kasığınıza ya da dizle kalça arasındaki bölgeye vuran bir ağrı yapar. Bir orada, bir orada, bir orada ayrı ayrı noktalarda olan bir ağrı değil. Boylu boyunca inen gelen bir ağrıdır. Böyle bir ağrı varsa bel fıtığıdır. Şimdi